Hakikaten A K P çok ilginç bir parti.
Gıda ürünlerinde K D V'nin yüzde sekizden yüzde bire indirilmesiyle ilgili açıklamalarda bulunan C H P Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba, temel gıda harcamaları sepetinde toplamda seksen altı T L'lik bir düşüş olduğunu vurguladı. bin yüz doksan iki liradan bin yüz altı liraya düştü. Gıda fiyatlarındaki K D V indiriminin sınırlı kaldığına dikkat çeken Ağbaba, K D V indirimleri öncesi TÜİK madde sepetinde kırk bir temel besin maddesinin toplam tutarı bin yüz doksan iki lira iken bu indirimlerle sadece seksen altı lira azalarak bin yüz altı liraya düşmüştür. K D V indirimleri gıda enflasyonu son bir yılda yüzde iki yüz yedi oranında artmadan önce bir anlam ifade edebilirdi ifadelerini kullandı. En büyük zam geri çekilmelidir. Ağbaba, K D V indirimlerinin ayçiçek yağına etkisi bir nokta yetmiş dokuz lira, bulgura yetmiş kuruş, süte altmış sekiz kuruş, yumurtaya on kuruş, beyaz peynire üç nokta on dokuz lira, tavuk etine iki nokta sıfır üç lira, salatalığa seksen yedi kuruş ve kırmızı ete ise sadece altı nokta otuz dokuz liralık bir indirime etki ettiği görülmektedir. Fiyatlar bu kadar yükselmeden önce yapılacak K D V indirimleri gıda fiyatlarının bugünden daha fazla ucuza alınmasını sağlayacakken enflasyonun yüzde elliye dayandığı, gıda enflasyonunun ise yüzde elli beş aşması neticesinde yüzde yedilik K D V indiriminin çok fazla etkisi olmayacaktır. Bu yüzdendir ki Erdoğan yüzde yedilik K D V indirimine ek olarak marketlerden de ekstra yüzde yedilik bir indirim beklemektedir. Enflasyonla ve gıda fiyatı artışlarına karşı eğer gerçekçi bir mücadele verilmek isteniyorsa iktidarın ülke tarihinin belki de en büyük zammı olan yüzde yüz yirmi yedilik elektrik faturalarını geri çekmelidir. Girdi maliyetlerinin bu kadar arttığı, elektrik doğalgaz faturalarının pik yaptığı ve akaryakıtta neredeyse iki günde bir gelen zamlar düşünüldüğünde gıda enflasyonundaki artış kolay kolay dizginlenemeyecektir dedi.